Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> dün az önceki videomuzun bir daha başlangıcı yaptık. Arkadaşlar, bu arada bu videomuz son. Sonra en güzel ev yapma şeyi yapacağız. Kiminle yapacağım bilmiyorum. Arkadaşım var. Arkadaşım da oynayacak. Değil mi Taha? Taha ile kapışacağız en güzel kim ev yaparsa. 10 dakikada süremiz var ev yapmak için. Biliyorum biliyorum. Bizim telefondan yapacağız. Zaten yükleyemeyiz ki. Kapı, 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 kapı. Arkadaşlar, bu sefer ben bunu böyle 5 10-15 kat daha yapacağım. Ondan sonra ta yukarı kadar şey yapacağım. Göreceksiniz. Arkadaşlar, en önemli şey söylemeyi unuttuk. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bak ne kadar uğraşıyorum bunlara. Bir de arkadaşlar, patlat derseniz patlatacağım. Ama bunu böyle bekleteceğim. Patlat dediğinizde patlatacağım. Ama tam tamına 400 abone olmamız gerekiyor. 400 abone olursak bunu patlatacağım. Ama bunu devasa bir şey yapacağım arkadaşlar. Durmayacağım ben. Boş yere harcamayacağım bunu. Bakın. Çok iyi. Arkadaşlar, uğraşım veriyorum bunlara. Bu yüzden kanalıma abone olun ya. Birlikte size inanıyorum. Hep birlikte 400 abone oluruz bence. Tam bir izleyen 3000 4000 kişi var. Biliyorum. Ya bir abone olun ya bari. Görüyorum abone olmadığınızı. Bir abone olun. Adamsınız. Videomuza geçebiliriz. Zaten video değil. Videomu değiştireceğim. Benim. Oh. Cappuccino Abu Ankara bir ses asini sini Cappuccino No cappuccino assassino cappuccino assassino Really feel No Cappuccino, ballerina cappuccino, cappuccino, ah, ah, cappuccino, cappuccino, cappuccino. Arkadaşlar bundan sonra şey yapacağız. Video en güzel ev yapan kanalına ikimiz de 5 dakika yapacağız. En güzel ev kim yaparsa o kazanacak. Şimdiden kocaman oldu. Hadi gel. Cappuccino, Diyeceğim arkadaşlar, bu kare halini bütün hepsi eşit şekilde çünkü. Kapı, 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 kapı. Kapı. Cigaram, cigaram da genç. Şu 14 dakikada bu kadar yaptım. Hem kedi gördüm arkadaşlar. Sahibi böyle şey yapıyor. Bir tane kedi ittiriyor. Diye diğerini de falan mama veriyor. Bir de ağlıyor yani. Var ya, o kadar düzgün ki. Arkadaşlar, Esma Nur'la kapışma yaptık biz. Kim destekleyenler en çok kime abonesi oldu tabii benim çok. Esma Nur'un şu 10 20 abone arkadaşlar, Esma Nur abone olanları abone olun. Ki Esma Nur benim gıcık ediyor harbiden. Diyor Emir şöyle, Emir böyle diyor. Videolarında bazı açma videolarında diyor ki Emir Bey, benim Emir diye bir yeğenim var, o beni hep dövüyor falan, mal mal şeyler diyor. Tövbe tövbe arkadaşlar. Aha bu kadar yaptım.
Yaptım bu kadar.
Bakın hızlı yapıyorum ya. Böyle yapıyorum. Hızlı yapıyorum ben. Bir keresinde tam tamına 30 bin tane şu şeyler var ya, neydi? Bak.
Biliyorsun. Bismillahirrahmanirrahim falan diyorsun. İşte onlara tam tamına 80 bin falan yapmıştım. Ama yanlışlıkla sıfırlama tuşuna bastım arkadaşlar. Ondan sonra bir daha başladım. 20 binde kaldım. Bir daha bastım. Şey oldu. Ay, 20 binde kaldım. Yanlışlıkla yine sıfırlandı. Ne oldu sana? Niye öyle bakıyorsun? Arkadaşlar az önce bu kadar patladı. Bence bu öncekinden daha büyük oldu ya. Daha hayır hayır. Bence öncekinden bu daha mı büyük oldu Talha? Ama yok ya. Bu daha küçük oldu. Ben buna bir 5-6 daha yapsam anca öncekine ulaşırım. Öncekine zaten bir büyük yapsam 400 abone olursa patlatacağım ben zaten bunu. Kapuccino, kapu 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 o. Hemen patlatmayacağım yani. Tam 400 abone olduğumuzda patlatacağım. 500 abone olduğumuzda da nükleer bomba kadar büyük bir bomba patlatacağım. Bunun tam 10 katını yapıp patlatacağım. Göreceksiniz. Cappuccino, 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 bla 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 bla. Saturnita, lava Saturno, Saturnita. Arkadaşlar hiç patlayacağımı düşünmeyin. Ben bunu <clears throat> 500 olunca ben bunu böyle üçgen şeklinde patlatacağım. Şuraya bakın arkadaşlar, yıldız gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altlarını neden öyle devam ederseniz altlarını bir dahaki mesela bak ben böyle yapıyorum. Bunu yapıyorum, üstüne koyuyorum. Ondan sonra bir dahaki seviyeye başlıyorum. Bir tane daha var. Ana oldu. Şimdi geçelim. Kapı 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 kapı. Sini sini. Kapı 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 kapı.
Ballerina cappuccino, cappuccino. Hasarını bir ses. Asini, asini. Cappuccino, cappuccino, cappuccino. Bim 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 bim. Tung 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 sahur. Cappuccino, asino, cappuccino, asino. Fılı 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 fılı. Cappuccino, cappuccino, cappuccino. Ballerina cappuccino, cappuccino. Anahtarını sini, sini. Cappuccino, kapu, kapu, kapu.
Kardeşim neden bağırıyor?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu kaçı tamamen videomuzun sonuna geldi. Ben bunu şimdi böyle kocaman yapacağım. Sonra size videosunu çekeceğim. Ama 400 abone olduğunuzda patlatacağım sadece. Abi yapma şey. Ne? Arkadaşlar şimdi ben bir tane daha videosunu çekeceğim. Sonra kocaman bir şey yapacağım. Sonra şimdi ben bunu bu kadar yaptım ya. Şimdi küçülteceğim. Hadi bismillah. İşte zor oluyor ya. En zoru bu. Bence şunu doğru yapayım mı? Yok yapalım. Bunu da patlatayım mı? Yok ya. Patlatmayacağım. 400 abone olduğunuzda patlatırım ben sadece bunu. Ama bunu tamamlayayım. Arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar. Ah. Yanlışlıkla şöyle tamam. Bence bu daha büyük oldu.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.